Tanıyalım abi, isim soyisim nedir?
Tamer Demirsatan, Özçelik Apartmanı yöneticisiyim.
Dün akşam burada neler yaşandı?
Dün akşam sesleri duyduk. Bağırma, çağırma, imdat, yetişin falan diye bayan sesi. Sonradan polise haber verdik 155'e. Polis geldi. Kapıyı zorluyoruz, açılmıyor. İşte yan komşudan, balkondan girdiler. Kanları falan görmüşler yerde. Sonra polisler geldi, kapıyı açtılar. Çocuğu çıkarttılar dışarıya. İşte annesini babasını öldürmüş.